İngilizce düşünmeye başlıyorsun. Çok daha İngilizce konuşmaya başlıyorsun. Benim için çok kolaydı yani. İngilizce bir altyapı varsa her türlü hallediliyor.
Türkiye'de çok iyi bir yağmurluk istediğimde ne kadar alırım?
iki bin, üç bin vardır.
Peki burada kırk euro civarında oluyor.
Aynen ve ben alabiliyorum bunu. <laughs> Türkiye'de pek de K Y K ile alınmıyor yani.
Evet, aslında buranın en büyük farklılıklarından biri de alım gücünün fazla olması ve, e, kıyafette de ya da farklı yeme içmede de marketten tabii daha alışmamışız ve marketten çok alışveriş yapmıyoruz anladığım kadarıyla.
Aynen. Noodle yiyoruz. <laughs> Bir euroya noodle falan yiyoruz yani. Onlar da uygun yani. Türkiye'de bir euro, <laughs> Türkiye'de bir T L'ye noodle olmadığı için.
Evet, birim bazında düşündüğümüz zaman buraya gelen öğrenciler en kötü part-time bile çalışsalar yaklaşık olarak sekiz yüz ile bin beş yüz euro arasında kazanç elde edebiliyorlar. Full time'a geçiş yaptıkları zaman da iki bin beş yüz ile yaklaşık olarak üç bin euro civarında kazanç elde ettiklerini söyleyebiliriz. E şimdi Limerick gibi küçük bir şehirde olduğunuz zaman yaşam giderleriniz de düşmüş oluyor. Bu sefer kazancınız bir noktada birikime de dönüşebiliyor.
Aynen. Yani kurs yenilememi ben kendi biriktirdiğim parayla yapmayı düşünüyorum biriktirip de yani. Ve biriktirilebiliyormuş. Bunu öğrendim. Limerick'te zor bir şey değilmiş. Dublin'de falan daha zor diyorlar.
Evet, orada da işte işverenlerin daha çok çalışana ihtiyacı olduğu için farklı bir ortam. Biraz daha kozmopolit, biraz daha farklı ülkelerden, farklı milletlerden insanlar var. İsteğinize ve beklentinize göre değişiklik gösteriyor. Ama farklı küçük şehirleri tercih ettiğiniz zaman her zaman sizin avantajınız olacağınızı bilmeniz gerekiyor. Çünkü ilk yurt dışı tecrübemiz mi?
Hayır, Polonya'da gittim.
Ay doğru, unuttum bakın ben.
<laughs> Bu kız bu kez.
Doğru, Polonya'ya da Erasmus'la gitmiştik, doğru, bunu unuttum. Ama yani uzun dönemli gelişiniz için iyi ki olacak.
Tabii, tabii ki. Ya ilk, ilk defa üç hafta <laughs> kaldım şu an ve sekiz ay olacak bu. Yani umarım daha da uzayacak. O şekilde evet, ilk defa ve hani ilk defa kendi paramı kazanmak için yurt dışına geldim sonuçta. Gezmek için değil. <laughs> Çalışıp kazanmak için.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.